Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Car Parking'de nasıl ön kaldırır onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, aracımız bu. Hemen şuna tıklayıp ben yani modifiye yaptım buna. Hemen şu ayarları yapıyoruz. Birazcık bekleyeyim. Evet, yaptınız mı? Şimdi arkadaşlar buradan tuning'e geliyoruz ve motoru güçlendiriyoruz. Ben hepsini yapmıştım. Ve son olarak da G O G diye şuna basıyoruz ve hemen şu gördüğünüz şeyi hemen şuraya takıyoruz. Kırmızı şey. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar ve aracımız hazır. Evet arkadaşlar, şimdi evet arkadaşlar, bakın. Hemen şuna basıyoruz ve gördüğünüz gibi ön aracımızın önü kalkıyor. Çok iyi bence. Ama arkadaşlar multiplayer'da bunu e, deneyebilir misiniz? Ben de bilmiyorum, ben hiç denemedim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde önü kalkıyor. Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın ve lütfen abone olun. Güle güle.